Merhaba arkadaşlar. Sık sık internet kopmaları, Wi-Fi kopmaları yaşıyorsanız bu yöntemi deneyebilirsiniz. Büyük ihtimalle kopma yaşamayacaksınız. Özellikle yeni tip modemlerde ve bilgisayarlarda değişken bant kullanıldığı için öyle tahmin ediyorum. Bu bant geçişleri esnasında modemlerde, tabletlerde, bilgisayarlarda internet kopmaları oluyor. Hemen kısaca göstereyim. Bunun için evdeki modemimizin arayüzüne bağlanmamız lazım. Bunun için daha önce girdiğim için burada benim hazır çıktı. 192.168.1.1 yazıp buradan modemimizin arayüzüne giriyoruz. Bu daha önce değiştirmediyseniz bütün modemlerde hemen hemen aynıdır. Yani kullanıcı adı admin, parolada örneğin ben Süper Online kullanıyorum. Super Online burada kayıtlı ama ben tekrar yazayım. Super Online yazıp oturum aç diyorsunuz. Bunu daha önce değiştirmediyseniz bu standart bir şifredir. Kullanıcı adı da öyle. Ben değiştirmeden geçiyorum. Burada yapmamız gereken, daha önce ben ayarlamıştım. Burada 2.4 GHz ile 5 GHz yazıyor. Bu internetle alakalı, daha doğrusu yerel ağla, kablosuz ağla bu gigahertzler var. Bunların ben birini devre dışı bıraktım. Otomatikteydi daha doğrusu. Burada otomatikte olmayacak. Şimdi nasıl yapıyoruz? Yerel ağa tıklıyorum ben. Burada kablosuz ağ ayarları seçtim. Burada temel ayarlar var. Benim modemde böyle. Büyük ihtimal herkeste de hemen hemen aynıdır. Bu böyle kapalı olabilir. Temel ayarlara tıkladığınızda burada normalde böyle standart olarak otomatik ağ geçişini aktif et var. Otomatik ağ geçişi, yani 2.4 ile 5 arası sanırım gidip geliyor. Bu arada da kopma yaşanıyor. Biz ne yapıyoruz? Kablosuzu ben 2.4'e aldım. Bunu kaldırdım. 5 GHz'i de kaldırdım. 2.4 GHz'i etkinleştir. Sürekli Aktif olsun istediğim için bir tek check on'da kaldı. Bunu bu şekilde ayarlayıp kaydete basıyoruz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken çok önemli. Bunu yapmazsanız kablosuz ağınız gidebilir, Wi-Fi'niz tamamen gider. Daha sonra getirebilirsiniz ama artık bilgisayarı kabloyla modeme bağlayıp tekrar aynı bu arayüze girip 192.168.1.1 ile buraya gelip tekrar etkinleştirmeniz lazım. Onu yani şöyle olmayacak. Hiçbirinde check ol, yani bu şekilde olursa kaydete bastığım an şu an Wi-Fi'm gider. O yüzden buna dikkat edin. Sakın buralar boşken bu üç yer kaydete basmayın. Bu çok önemli. Ben 2.4 GHz'i etkinleştirip kaydete bastım. Burada birkaç dakika sürer diyor. Genelde birkaç saniyede geçiyor. Bunu ben cep telefonundan yapıyorum şu an ama bilgisayardan da aynı aşamaları takip ederek yapabilirsiniz. Evet, şu an sadece 2.4 GHz etkinleştirildi. Ve bunu bu şekilde yaptıktan sonra evde iki tane tablet var. Lenovo marka. Kesinlikle kopma yaşamadım artık. Yani her dakika kopup tekrar bağlanıyordu. Kopup tekrar bağlanıyordu. Bu şekildeki problemi bu şekilde çözmüş oldum. Eğer dediğim gibi kablosuz ağ tamamen giderse bilgisayarla modeme bağlanıp kablo vasıtasıyla bağlanıp tekrar buraya girip buradan etkinleştirmeniz lazım. Probleminizi inşallah bu şekilde çözebilirsiniz. Kolay gelsin.